Merhaba çocuklar. Bugün sizlere 6. sınıf 2. ünite 2. konu olan sindirim sistemini anlatacağım. Evet. Canlılar yaşamlarını sürdürebilmek için enerjiye ihtiyaç duyarlar. Canlılar için gerekli olan bu enerji tüketilen besinlerden karşılanır. Besin maddeleri ise karbonhidrat, protein, yağ, su, vitamin ve mineraller olarak sınıflandırılır. Besinlerin vücudumuzda kullanılabilecek kadar küçük yapı birimlerine ayrılması olayına sindirim adı verilir. Sindirimin amacı besin maddelerini hücre zarından geçebilecek kadar küçük hale getirmektir. Evet, bu okuduklarımızdan yola çıkarak da aslında sindirimin ne olduğunu rahatlıkla anlayabiliyoruz. Canlılar yaşamlarını sürdürebilmek için veya canlıların vücutlarındaki yaşamsal faaliyetlerin devam edebilmesi için solunum, boşaltım, dolaşım gibi enerjiye ihtiyaç duymaktadırlar. Bu enerjiyi ise yemiş oldukları besin maddelerinden karşılarlar. Tabii ki bu besin maddelerinin yedikten sonra vücudumuzdaki her yere ulaşabilmesi için çok çok küçük parçalara ayrılması gerekmektedir. İşte bu olaya sindirim adını veriyoruz. Sindirimi iki çeşide ayıracağız, iki şekilde inceleyeceğiz. Bunlardan biri fiziksel yani mekanik sindirim, ikincisi de kimyasal sindirimdir. Evet, ilk sindirim çeşidimize bakalım. Fiziksel mekanik sindirim. Besinleri vücudumuzda kullanılması amacıyla çiğneme ve kas hareketleri sonucunda daha küçük parçalara ayrılması olayına fiziksel yani mekanik sindirim diyoruz. Aslında tanımdan da yola çıkaraktan çiğneme ve kas hareketleriyle diyor. Dolayısıyla mekanik sindirimin hangi organlarda gerçekleştiğine dair bize ipuçları veriyor. Bu konuya zaten tekrar geri döneceğim. Fiziksel sindirim vücudumuzda ağızda dişler yardımıyla, midede kasların kasılıp gevşemesiyle ve ince bağırsakta karaciğerlerden gelen safra salgısının kullanılmasıyla gerçekleşir. Yani 3 yerde fiziksel sindirim mevcuttur çocuklar. Bunlardan bir tanesi ağızda. Dişler yardımıyla, ne demiştik bakın az önce burada? Çiğneme. Dişler yardımıyla biz besinleri öğütürüz, daha küçük parçalara ayırırız. Dolayısıyla onların fiziksel boyutlarında bir değişim olmaktadır. Yine aynı şekilde midede, mide kasının kasılıp gevşemesiyle yine besinler daha da küçük boyutlara gelmektedir. Yine bir fiziksel sindirim var. Bunun haricinde ince bağırsakta safra salgısının salgılanmasıyla yağların daha küçük parçalara ayrılması da fiziksel yani mekanik sindirime girmektedir çocuklar. Fiziksel mekanik sindirim dediğimizde o zaman besinlerin daha küçük boyutlara gelmesi aklımıza gelebilir. İkinci sindirim çeşidimiz olan kimyasal sindirimdeyiz. Besinlerin enzim adı verilen özel salgılar yardımıyla yapı taşlarına kadar parçalanması olayına kimyasal sindirim adı verilir. Bu sindirim olayının amacı besinlerin hücre zarından geçebilecek boyutlara ulaşmasını sağlamaktır. Kimyasal sindirim ağızda tükürük salgısıyla, midede öz suyunda bulunan enzimlerle, ince bağırsakta pankreas öz suyu ile gerçekleşir demiş. Evet, kimyasal sindirimin fiziksel sindirimden farkı olaraktan burada enzimler devreye giriyor. Enzimleri farklı organlar salgılamaktadır. Bu salgılar sayesinde besinler kendini oluşturan maddelerin daha küçük yapı taşlarına kadar ayrılıyor. Ve çok çok küçük parçalara ayrılaraktan besinler hücreye girebilecek boyuta gelecektir. Tabii bu hücre kavramını henüz görmedik. 7. sınıfta göreceğiz. Yeri gelmişken söylüyorum, en küçük canlılık birimine hücre denmektedir. Hücre o kadar küçüktür ki gözle görmemiz mümkün değildir. Ancak mikroskop yardımıyla görebiliyoruz. Gözümüzle görmediğimiz hücrelerin içerisine besinlerin girmesinden bahsettiğimiz için dolayısıyla besinlerin hücreden bile çok çok daha küçük olması gerekir. Peki kimyasal sindirimin gerçekleştiği yerlere tekrar dönecek olursak diyor, ağızda tükürük salgısıyla, bakın ağızda ne vardı? Dişlerin öğütmesiyle bir fiziksel sindirim vardı ama tükrüğümüzde bulunan enzim salgısıyla, enzim sayesinde de yine kimyasal sindirim vardır. Mide öz suyunda diyor. Evet, midenin kasılıp gevşemesiyle fiziksel sindirim vardı ama mide aynı zamanda mide öz suyu salgılar ve mide öz suyundaki enzimler de yine besinlerin çok daha küçük parçalara ayrılmasını sağlamaktadır. Bunun haricinde üçüncü bir kimyasal sindirim gerçekleştiği yer ince bağırsağımızdır. Yine ince bağırsakta pankreas öz suyunun salgılanıp ince bağırsağa gelmesi ile besinler çok çok daha küçük parçalara ayrılır. Artık kana geçebilecek hale gelir ve kimyasal sindirim olmuş olur burada da. Evet, kimyasal sindirim de bu şekilde çocuklar. Şimdi fiziksel sindirim ve kimyasal sindirimde önemli olan, şimdi besinleri biliyoruz ama besinler aslında kendi aralarında yine farklı kategorilere ayrılmaktadır. Besin içeriklerine göre. Karbonhidratlar, proteinler ve yağlar. Aslında sadece karbonhidratlar, proteinler ve yağlar değil, bunun haricinde işte vitaminler, mineraller, su da var. Ancak Vitaminler, mineraller ve su emilmez. Pardon, sindirilmez. Sindirilmeden direkt emilerekten kana karışır. Dolayısıyla onları yine sindirilen besinler içerisinde ele almıyoruz. Tekrar söylüyorum. Vitaminler, mineraller ve su sindirilmeden direkt emilerekten kana karıştığı için sindirim sistemini işlerken bundan çok da bahsetmiyoruz. Yani işte suyun sindirilmesi, vitaminlerin sindirilmesi ya da minerallerin sindirilmesi gibi bir ifade kullanmayacağız. Çünkü bunlar sindirilmeden kana karışır. Çünkü yapı anlamında oldukça küçük yapıdadırlar. Ancak karbonhidratlar, proteinler ve yağlar sınıfına giren besin çeşitleri yapı olaraktan büyük oldukları için sindirim sisteminde sindirilmesi gerekiyor ki kana emilerekten kana karışıp tüm hücrelere gidebilsin. Karbonhidratlar dediğimizde çocuklar aklımıza gelecek besin çeşitleri özellikle tahıl, şeker, yani makarna, pilav, hamur işleri, pasta, şeker içeren besinlerin hepsi karbonhidratlara girmektedir. Proteinler dediğimiz zaman ise et türleri, kırmızı et, beyaz et, yani balık, tavuk gibi. Bunun haricinde et ürünleri, yine bunlardan üretilmiş ürünler, süt, yumurta protein sınıfındaki besinlerdir. Yağlar dediğimizde yağlar bitkisel kaynaklı ve hayvansal kaynaklı olmak üzere iki çeşidi yağımız bulunmaktadır çocuklar. Bitkisel yağlar bitkilerden elde edilen, yani zeytinyağı, ayçiçek yağı, fındık yağı, susam yağı gibi. Hayvansal yağlar da yine hayvanlardan elde edilen tereyağı, kuyruk yağı, iç yağlar gibi. Bunlar yine karbonhidratlar, proteinler ve yağlar yapı bakımından büyük oldukları için vücutta sindirim işlemi gerçekleştirdikten sonra çok küçük parçalara ayrılırlar ve kana karışacak hale gelerekten emilim sağlanmaktadır. Evet, bu besin çeşitlerinin sindirimlerinin başladığı ve bittiği yerler burada verilmiş. Karbonhidratlar için diyor ki buradaki sindirim başladığı bittiği yer olarak kastettiği çocuklar kimyasal sindirimin başladığı ve kimyasal sindirimin bittiği yerden söz ediyoruz. Çünkü bizim için sindirimin tamamlanması için kimyasal sindirim şarttır. Fiziksel sindirim sadece boyut olarak küçülmeye yarıyor ama kimyasal sindirim çok daha önemlidir kana karışabilecek hale gelmesi için. Karbonhidratların kimyasal sindirimi ağızda başlıyor, ince bağırsakta bitiyor. Proteinlerin kimyasal sindirimi midede başlıyor, ince bağırsakta bitiyor. Yağların kimyasal sindirimi ise ince bağırsakta başlayıp yine ince bağırsakta bitiyor. Bakarsak hepsinin bittiği yer aynı. Yani bütün besin çeşitlerinin Sindiriminin bittiği yer neresidir? İnce bağırsaktır. Ama başladığı yer farklıdır. Karbonhidratlar hemen ağızda başlıyor. O nedenle hani çok fazla enerji ihtiyacımız varsa ne çikolata veya şeker yedirirler bize. Çünkü şeker ya da çikolata karbonhidratlar sınıfındadır ve ağzımıza aldığımız anda kimyasal sindirim başlar. Sindirimi oldukça hızlı gerçekleştiği için hemen enerjiye dönüşmektedir çocuklar. Proteinlerin ki midede başlar. Yani siz ağzınıza alıp çiğne yutarsınız, yemek borunuzdan geçer ve midenize gelir. Mide öz suyundaki enzimler sayesinde kimyasal sindirimi başlatmış olursunuz. Yağlarınkisi oldukça geç, ta ince bağırsakta başlıyor. Yani ağızdan, yutaktan, yemek borusundan, mideden geçtikten sonra en son gelmiş olduğu ince bağırsakta başlıyor ve yine aynı yerde yağların kimyasal sindirimi bitiyor. Evet, sindirim sisteminde görevli olan yapı ve organlara bakarsak eğer sindirim aslında nereden başlar? Ağızdan başlar. Daha sonra besin ağızdan yutağa geçer. Yutaktan yutkunuruz ve yemek borusuna besini göndeririz. Yemek borusundan geçen besin midemize gelir. Yine midede sindirime uğradıktan sonra önce ince bağırsak, ince bağırsak ortadaki ince olandır çocuklar. İnce bağırsağa gelir ve sindirim gerçekleşir. Sindirilmeyen atık maddeler kalın bağırsağa gelir ve vücuttan anüs yoluyla atılmaktadır. Evet, ilk sindirim organımız olan ağıza bakıyoruz şimdi. Evet, ağız sindirimin başladığı yerdir. Yapısında diş, dil ve tükürük bezleri oluşturur. Hem fiziksel sindirim hem de kimyasal sindirim görülür. Evet, dişlerimizle ve dilimizle fiziksel sindirim yaparken tükürüğümüzdeki bulunan enzimlerle kimyasal sindirim başlamış oluyor. Karbonhidratların kimyasal sindiriminden bahsediyoruz. Evet, ağzımıza aldığımız besini fiziksel sindirime uğrattık. Eğer karbonhidratsa kimyasal sindirimini de başlattık ve yutkunaraktan yutaktan geçmesini sağladık. Yutakta sindirim yok çocuklar. Sadece iletmede görevli. Ağızdan gelen besinleri yemek borusuna iletmekte görevli. Sindirim burada gerçekleşmez. Evet, yutaktan geçen besinler yemek borusuna gelir. Yemek borusu da sadece iletimde görevlidir. Yani burada da sindirim olayı yoktur. Yemek borusu yaklaşık 20-25 santim uzunluğunda ve kaslı bir yapıdadır. Yine kasılıp gevşeme yoluyla besinlerin mideye aktarılmasını sağlamaktadır çocuklar.
Mideye geldik. Evet. Mide öz suyu salgılar. Proteinlerin sindirimi midede başlar. Hem fiziksel hem de kimyasal sindirim görülür. Üst taraftan yemek borusuna, alt taraftan da 12 parmak bağırsağına bağlıdır diyor. Evet, yemek borusundan gelen besinler nereye geldi? Mideye geldi. Midemizde mide öz suyumuz var. Bu mide öz suyumuzda bulunan enzimler proteinlerin kimyasal sindirimini başlattı. Ama aynı zamanda mide kasılıp gevşeme hareketiyle fiziksel sindirimi de devam ettirmektedir. Dolayısıyla midede iki çeşit sindirim söz konusu. Tıpkı ağızdaki gibi. Hem fiziksel sindirimimiz var hem de kimyasal sindirimimiz var. Evet, mide üst taraftan yemek borusuna bağlı diyor. Evet, çünkü yemek borusundan mideye geliyordu ama mideden sonra ise ince bağırsağın ilk ön kısmı olan 12 parmak bağırsağına bağlıdır midemiz. Evet, mideden sonra besinler nereye geçer? İnce bağırsağa geçer. İnce bağırsak oldukça uzundur. Sindirimin tamamlandığı organdır. Çünkü bütün besinlerin sindirimi burada tamamlandığı için oldukça uzun olması gerekmektedir. İç yapısında çocuklar villus adı verilen yapılar bulunur. Villuslar yardımıyla sindirilen besinler kana geçer. Hem fiziksel hem de kimyasal sindirim görülür. İnce bağırsakta aynı zamanda yağların fiziksel sindiriminin gerçekleştiği yerdir. Ve hem karbonhidratların hem proteinlerin hem de yağların kimyasal sindiriminin bittiği ve buradaki ince bağırsağın iç yapısında bulunan villus adı verilen çok ince kıl gibi böyle yapılar sayesinde çocuklar besin maddeleri artık sindirim tamamlandığı için çok küçük hale gelmişti ve bu villuslar tarafından emilir. Villusların hemen arka tarafında kan damarları vardır. Kılcal kan damarları. Bu kılcal kan damarlarına bu besin maddeleri geçer ve kan vasıtasıyla vücudumuzdaki tüm hücrelere bu besinler iletilmektedir diyoruz. Evet, ince bağırsakta iki çeşit sindirimimiz var. Hem yağların fiziksel sindirimi gerçekleşir. Yağların fiziksel sindirimi bu arada safra salgısı ile gerçekleşir çocuklar. Ve tüm besin maddelerinin kimyasal sindiriminin tamamlanıp kana karıştığı yer ince bağırsaktır diyoruz. Evet, ince bağırsakta sindirim biter. Peki kalın bağırsağın görevi nedir? Bütün maddeler sindirilerek kana geçmez çocuklar. Ne oluşur? Aynı zamanda atık maddeler oluşur. Yapısındaki bakteriler ile bazı vitaminler, K vitamini gibi üretilir. Bakın kalın bağırsağın görevlerinden biri. Vitamin, su ve mineraller sindirime uğramadan burada emilir ve kana geçer. İşte hani en başından beri bahsetmediğimiz ne vardı?
Vitamin, su ve mineraller sindirime uğramaz, direkt kana geçer dedik. Vitamin, su ve minerallerin kana geçtiği, emildiği yer ise kalın bağırsaktır. Evet, kalın bağırsak aynı zamanda sindirilmeyen atık maddelerin atıldığı, daha doğrusu ince bağırsaktan sindirilmeyen maddeler kalın bağırsağa geçer. Kalın bağırsaktaki bu maddelerin içerisinde bulunan su, mineraller ve vitaminler kalın bağırsak tarafından emilir ve tamamen artık vücudun işine yaramayacak atık madde kalır. İşte bu atık maddeler de sindirim sisteminin sonu olan anüs yardımıyla vücuttan dışarı atılmaktadır çocuklar. Ve böylelikle bir besin sindirimi tamamlanmış olur. Evet, bakın tekrar bu organları sırasıyla yazarsak sindirim sisteminin organları ilk ağızla başlıyordu ve anüsle bitiyor. Besinler ağıza geldi. Ne oldu? Burada fiziksel ve kimyasal sindirim oldu. Sonra yutaktan geçerekten yemek borusuna geldi. Yutak ve yemek borusunda ne yok? Sindirim yoktur. Sadece iletimde görevliydiler. Daha sonra besin mideye geldi. Midede yine fiziksel ve kimyasal sindirim vardır. Mideden geçen besinler ince bağırsağa geldi. İnce bağırsakta da fiziksel ve kimyasal sindirim vardır. Sindirim burada bitti. Daha sonra atık maddeler kalın bağırsağa geçti. Bu kalın bağırsak ne yaptı? Bu atık maddelerin içerisinde faydalı olan vitamin, su ve mineralleri alaraktan artık işe yaramayacak kısmı anüs yardımıyla vücut dışına attı ve sindirim tamamen bitmiş oldu diyoruz. Sindirime yardımcı organlarımız da vardır çocuklar. Gördüğünüz gibi karaciğer ve pankreas. Peki karaciğer ve pankreasın nasıl yardımı varmış? Şimdi bunlara bakalım. Karaciğerin alt bölgesinde safra kesesi bulunurdu. Evet, görüyorsunuz şurada sarı renkli bir kese. Safra tarafından salgılanan sıvı burada depolanır. Depolanan safra salgısı ince bağırsağın baş tarafı olan 12 parmak bağırsağına geçer. Safra salgısı 12 parmak bağırsağıyla yağların fiziksel mekanik sindirimine yardımcı olur diyor. Evet, karaciğerin birçok görevi var ama sindirime yardımcı olan görevi safra salgısını üretmek ve şu safra kesesinde depolamaktır. Ve yavaş yavaş salgısını ne yapar? Bir boru yardımıyla 12 parmak bağırsağına, yani ince bağırsağın baş tarafında bulunan 12 parmak bağırsağına gönderir. Çünkü safra salgısı Yağların fiziksel sindirimini başlatır. Böyle bir görevi vardır. Dolayısıyla karaciğer ne diyoruz? Safra salgısı üreterekten sindirime yardımcı bir organdır. İkinci sindirime yardımcı organımız ise pankreastır çocuklar. Yine pankreasta bazı enzimler salgılar. Bu enzimler pankreas öz suyunu oluşturur diyor. Pankreas öz suyu bir kanal yardımıyla ince bağırsağa bağlanır. Evet, tıpkı safra gibi bakın, bu da bir kanal yardımıyla ince bağırsağa bağlanıyor ve salgısını iletmiş oluyor. Pankreas öz suyundaki enzimler yardımıyla karbonhidratların ve proteinlerin ve yağların kimyasal sindirimi gerçekleşir diyor. İşte pankreas öz suyunun çok önemli bir görevi var. Neden? Karbonhidratlar, proteinler ve yağların tamamen parçalanarak kana geçmesini sağlayan pankreas öz suyudur. Yani kimyasal sindirimi gerçekleştirip ve bitimini sağlayan pankreas öz suyudur ve pankreas öz suyu ne dedik? Salgısını ince bağırsağa gönderir bir kanal yardımıyla. Zaten ince bağırsakta ne vardı çocuklar? Bütün besinlerin sindirimin tamamlandığı yer ince bağırsaktı ve pankreasın da böyle bir hayati önemi var. Evet, sindirim sistemi bu şekilde. Konumuzu bitirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.